Bershka'dan aldığım o mükemmel jean takımı kombinliyoruz. Takım olarak ikisinin de kalıbı çok güzel. Ayağıma da bunları giyiyorum. Biraz ışıltı katmak istiyorum bu kombine. İçindeki siyah body'yi lacivertiyle değiştirdim. Ve biraz aksesuar. Kolyemi şu şekilde içeriden geçirdim. Bu tarafı açık bırakacağım. Ve bu çantamı almak istiyorum. Hava soğuduğu için üzerime kürk giyeceğim. Söyleyin bakalım kombinim nasıl olmuş?
Going till clothing disappears and nothing but shoes on me. Oh, baby. All night show just you and